Su içtim halim altında iyi niyetin Güldürüyor beni ciddiyetim Bir diledim bin verdi hayat bana o yüzden hala cin gibiyim Demek kontravolta istediğin Dikkat et ağzına pislemeyeyim Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim Ortalama 50 milyon isterim zaten Et kelime bin ton gözüm aydı Ölümüne gel bana bir hiç ol dönüp Ağla durma ağla Böyle olamadın Aynur Kadar ha? Teyze sende tipten bayı saçma Sevgilim maymunsa hala Adını kodumun ara formun etti Samsun da kayım çanağına Suratımı koymuş sığmıyor diyet aşağı Ahmet aşağı Duyan der ki bu ne cüret Yaptığım iş legal çıkacak hepsinden hadise gibi düm tek tek Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi Seks seks yok Türk çerepi bitirmişmiş Türk çerepi 2005'miş Peki niye beni çağırıyorsun alakavatlar gibi deyip hadi gel Şunları sik geç git o ben gay değilim zorlama hiç ilgi alanım kan ve piliç rap sikimde değil bana bel bağlama dedim Anlamadı sanırım onca iyi biş polat alemdar gibiyim orman iç Mağdur edebiyatını sikip parasını vermek istesem de kaderim Bu kanemicileri kesip kana doymak imiş <laughs> evet Kan sahibi herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi kan sahibi Herkes şahidi Ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi Kan sahibi Herkes şahidi